Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ın hitaplarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Kıymetli misafirler, bir toplumun sosyal, politik, ekonomik ve kültürel dinamikleri kadının rolünün ve konumunun belirlenmesinde oldukça etkili oluyor. Yayınlanan dizilerin toplumun bu dinamiklerine önemli bir ayna tuttuğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra değişmesi gereken ve neredeyse tüm kadınlar tarafından reddedilen fikirlerin de normalleştirildiğine şahit oluyoruz. İşte sorun da tam burada başlıyor. 90'larda televizyonlarda Bizimkiler, Mahallenin Muhtarları, Perihan Abla, Süper Baba, bunlar gibi birliği, beraberliği, yardımlaşmayı ve dostluğu anlatan diziler artık yok denecek kadar az. Bunun yerine mafyavari, aile temalı, suç odaklı, insanlar arasında sürekli bir entrikanın döndüğü diziler çoğaldı. Ne yazık ki yapımlarda kadına yönelik şiddette failin eylemini meşrulaştırılan bir dil kullanılıyor. Geçtiğimiz hafta tüm bu sorunları konuşmak ve kadının televizyon dizilerindeki temsilini ele almak üzere yapımcılarla bir araya geldik. Kadın, çocuk ve aile başta olmak üzere hassasiyetle yaklaştığımız konular hakkında karşılıklı görüş alışverişlerinde bulunduk. Aile dostu dizilerin yanında her zaman olduğumuzu da dile getirdik. Tabii bu programa ev sahipliği yaptığı için biz kıymetli desteklerinden dolayı RTÜK Başkanımıza tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Topluma ilham veren kadınların ana aktör olduğu dizilerin her zaman destekçisi olacağımızı belirttik. İnsanlara, hatta dünyaya değer katacak yapımlarla hem toplumun hem de ülkemizin kazanacağını vurguladık. Bir araya geldiğimiz yapımcılarımızla ortak hassasiyetlere sahip olduğumuzu görmek bizleri son derece mutlu etti.
Bundan sonraki süreçte güçlü bir işbirliğiyle medyada kullanılan dilin ve televizyonlardaki temsiliyetin değişeceğine yürekten inanıyorum. Bu inancımın bir göstergesi de bu meseleyi dert edinen siz kıymetli misafirlerimizin varlığıdır. Sağ olun, var olun. Değerli misafirler, Cumhuriyetimizin ikinci asrına adım attığımız bugünlerde Türkiye'yi güçlü kılacak en önemli yapının aile olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle bakanlık olarak güçlü kadın, güçlü aile, güçlü Türkiye anlayışıyla hareket ediyoruz. Toplumun güçlü ve sağlam temeller üzerine inşa edilmesi ancak kadınların her alanda güçlü olmasıyla mümkündür. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son 22 yıldır kadınların hak ve özgürlüklerinin genişletilmesi için çok önemli adımlar gerçekleştirdik. Kadın refahın artırılması ve her alanda etkin bir şekilde yer almaları için çok büyük bir yol kat ettik. Şuna yürekten inandık. Kadının güçlenmesi demek, ailenin güçlenmesi demek, Türkiye'nin güçlenmesi demektir. Bakanlığımızın tüm çalışmalarını kadınları, çocuklara, yaşlılara ve engellere yönelik yürüttüğümüz proje ve hizmetleri bu bakış açısıyla yürütüyoruz. Sahadaki temsil hizmetlerimiz, koruyucu ve önleyici politikalarımız kadar eğitim ve farkındalık çalışmalarında özel bir önem veriyoruz. Özellikle farkındalık çalışmalarında tüm paydaşlarla beraber hareket etmenin çok kritik bir değer taşıdığına inanıyoruz. Bu farkındalığı oluşturmada ise televizyonun etkisi çok büyük. Bugün bu salonda konunun uzmanı pek çok katılımcı bulunuyor. Televizyonun toplumun algısını yönlendirmesindeki etkisini sizler birebir tecrübe ederek yaşıyorsunuz aslında. Bu etkinin baş aktörleri ise diziler. Bu anlamda dizilerin insanlar ve toplum üzerindeki etkilerini dikkate almak zorundayız. Hayatımızı bu denli derinden etkileyen bu konuda hepimize önemli sorumluluklar düşüyor. Bakanlığımıza pek çok dizi ve televizyon programı ile ilgili binlerce şikayetler ulaşıyor. RTÜK ile bu konuda sık sık görüşüyoruz. RTÜK kanunundaki madde aslında çok da açıktır. Yayın hizmetleri toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunmasına ilkesine aykırı olamaz. Şiddeti özendiren yayın yapılamaz. Kadını, çocuğu, yaşlıyı, engelliyi istismar eden yayın yapılamaz. Bugün buradaki birlikteliğimizin nedeni cezalandırmanın önüne geçmektir. Toplumumuzu olumsuz etkileyen yayınlara karşı kalıcı çözüm bulmaktır. Cezalandırma ve yasaklama tedbirinin demokratik ve özgür yayıncılık anlayışına uygun olmadığını hepimiz biliyoruz. Ancak aile, kadın ve çocukların geleceğini tehlikeye sokan herhangi bir yayında özgürlük olduğuna inanmıyoruz.